Olay, olay, olay! Ünlü gazeteci Reha Muhtar evinde merdivenden düştü. Muhtar entübe edilerek yoğun bakıma kaldırıldı. Reha Muhtar'a ilk müdahaleyi on beş yaşındaki oğlu Poyraz yaptı. Muhtar'ın olaylı ayrıldığı eski eşi Deniz Uğur hastaneye gidip oğlu Poyraz'ı götürmek istedi.
Hastaneye gidiyorum. Bana deniyor ki e, Ayşe Nazlı Yumlu, yani Nilüfer'in kızı Poyraz'ı aldı ve hastaneden çıktılar.
Muhtar ve şarkıcı Nilüfer'in kızı Ayşe Nazlı Poyraz'ı Deniz Uğur'a vermeyince hastanede kıyamet koptu.
Çocuğumu arıyorum sabahtan beri. Ayşe Nazlı almış çocuğu götürmüş. Nilüfer ve Ayşe Nazlı çocuğu bana göstermiyor şu durumda.
Deniz Uğur soluğu karakolda aldı.
Şu anda karakola gidiyorum. Haklarında çocuk kaçırmaktan şikayetçi olacağım.
Reha Muhtar entübe durumda ölüm kalım savaşı verirken Deniz Uğur, Nilüfer ve Ayşe Nazlı çocuk kavgasındaydı. Başlıyoruz. Gazeteci Reha Muhtar İstanbul'da evinde geçirdiği kaza sonucu hastaneye kaldırıldı. Reha Muhtar gece saat bir sıralarında Maslak'taki bir özel hastaneye sevk edildi. Sarıyer'deki evinde merdivenlerden düşüp yaralandığı ifade edildi. Entübe edilen altmış beş yaşındaki Reha Muhtar'ın tedavisi yoğun bakımda devam ediyor. Reha Muhtar'a ilk müdahaleyi oğlu Poyraz yaptı. Poyraz gazeteci Burhan Akdağ, babası Reha Muhtar'ın evinde merdivenlerden inerken korkuluklara tutunduğunu, ancak o an korkuluğun ansızın kırılmasıyla babasının acı bir şekilde merdivenlerden aşağı yuvarlandığını anlattı. Poyraz yerde hareketsiz yatan babasının nefes almadığını fark eder etmez babasına kalp masajı yapmış. Reha Muhtar gözlerini araladığında Poyraz hızla komşularına koşmuş, yardım çağırmış. Ambulans hastaneye kaldırılan Reha Muhtar şu an doktorlar tarafından uyutuluyor. Gelelim Beyaz Magazin'in özel haberine. Reha Muhtar gece hastanede yaşam savaşı verirken yanında sadece Nilüfer'le beraberliğinden olan evlatlığı Ayşe Nazlı'yla Deniz Uğur'la evliliğinden olan on beş yaşındaki oğlu Poyraz var. Deniz Uğur sabah erken saatte hastaneye giderek oğlu Poyraz'la görüşmek istiyor. Ama Ayşe Nazlı Deniz Uğur'a kardeşi Poyraz'ı vermiyor. Babamın vasiyeti sana Poyraz'ı veremem. Ayşe Nazlı Deniz Uğur'a babamın vasiyeti sana Poyraz'ı veremem deyince kıyamet kopuyor. Reha Muhtar entübeyken hastanede skandal kavga. Deniz Uğur senin kan bağın bile yok, sen kimsin oğlumu bana teslim etmiyorsun diye hastaneyi birbirine katıyor. Evet, maalesef Muhtar yoğun bakımdayken yaşananlar bunlar. Kamuoyunun bildiği gibi oyuncu Deniz Uğur'la Reha Muhtar iki bin on yılında boşandı. Çift boşanma sonrası Mina Deniz ve Poyraz Deniz adını verdiği ikizleri için velayet savaşına girmişti. Uğur on beş yaşındaki kızına şiddet uyguladığı iddiasıyla eski eşine velayet davası açtı. Mahkeme kızları Mina'nın velayetini Deniz Uğur'a, oğulları Poyraz'ı ise Reha Muhtar'a verdi. Hakim Deniz Uğur'un çocukları Poyraz için Reha Muhtar'a nafaka ödemesine hükmetmişti.
Süresi bitti yani. on günlük on birinci gün bitti. on gün de değil, on bir gün bitti. Vermeyiz diyorlar.
Ama nasıl vermezler yani?
Nasıl vermiyorlar efendim peki?
Gelelim günümüze ve Deniz Uğur'un açıklamalarına. Ayşe Nazlı oğlum Poyraz'ı götürdü.
Hiç kimseye ulaşamıyorum. Hastaneye gidiyorum. Bana deniyor ki e, Ayşe Nazlı Yumlu yani Nilüfer'in kızı Poyraz'ı aldı ve hastaneden çıktılar.
Ne yapacağımı bilmiyorum.
Onlara ulaşmaya çalışıyoruz. Aralarına birilerini sokarak e, Poyraz'ı teslim etmeyeceklerini söylüyorlarmış. Ben ne yapacağımı şaşırdım.
Reha Muhtar kendine bakamıyor, çocuğa nasıl bakacak?
Son derece öfkeliyim. Bakın ben iki yıldır avukatımla birlikte mahkemeye bu insanın, Reha Muhtar'ın e, sağlığının yerinde olmadığını, kendine
Oğlumu bulmaya çalışıyorum.
Oğlunuzun Nilüfer ve kızı mı kaçırdı?
Efendim?
Oğlunuzun Nilüfer ve kızı mı kaçırdı?
Vallahi polisin telefonlarını açmadıklarına göre ve ben hala oğlum benim yanımda olmadığına göre öyle görünüyor.
Hala göremediniz mi dünden beri, dün sabahtan beri?
Evet efendim, evet efendim, hala göremedim.
Peki oğlunuz sizi görmek istiyor mu? Bir de öyle bir iddia var. Annesine gitmek istemiyor şeklinde sosyal medyada. Bu doğru mu?
Kimin e, ne iddiada bulunduğu umurumda bile değil. Bu iş sosyal hizmetlerin psikologlarının, pedagoglarının işidir. Çocuk herhangi bir bozuk psikoloji içinde olabilir. Beni görmek isteyebilir, istemeyebilir. Bu hiç kimseyi ilgilendirmez. Burada devlet el koyar. Çocuk eğer psikolojisi bozuksa herhangi bir sebepten annesini görmek istemiyorsa o zaman devlet korumasında olur. Eğer psikolojisi bozuksa herhangi bir sebepten annesini görmek istemiyorsa o zaman devlet korumasında olur. Yetkili devlettir. Bu insanlar hangi cüretle, hangi cesaretle çocuğu himayelerine alıyorlar? Hiçbir yasal yetkileri olmadığı halde. Herkesin bunu tartışması gerekir. Yok Gülben bilmem ne demiş, o onu demiş, o bunu iddia etmiş. Adam orada entübe vaziyette, yanında annesi olması gerekiyor çocuğun. Çünkü baba bakamayacak durumda. Hukuk var, kanun var, devlet var arkadaşlar. Kimse saçmalamasın.
Peki bir şey sormak istiyorum e, Deniz Hanım. Reha Muhtar'ın o gece başına gelen şeyi biliyor musunuz?
Evet.
Öğrenebildiniz mi? Ne oldu o gün?
Şahitler o şekilde anlattılar. Ben de zaten sosyal medyada paylaştım. Bunlar dava dosyasına da girecek. Şimdi entübe edilmiş bir durumdaki adamın itibarını daha fazla zedelemeye gerek yok. Fakat ortada bir problem olduğunu herkes zaten biliyor ki ben iki yıldır yalvarıyorum bu insanı koruma altına alın. Bu insanın sağlığı yerinde değil. Buna çocuk emanet edilecek durumda değil. Çok kötüleşti. Ee, sağlığını kontrol etmesi gerekiyor gerekli mercilerin. Güvenmiyorum, kendine de zarar verebilir diye biz iki senedir çırpınıyoruz.
Buyurun, olay, olay ortada.
Evet.
Peki ne, neden?
Buyurun. Bakalım şimdi bunun hesabını kim verecek? Ya bu insan hayatını kaybederse, ya bir daha eski sağlığına kavuşamazsa benim çocuklarım yaşayacakları travmayı düşünün. Bunun hesabını bana kim verecek? Ben iki senedir bunun mücadelesini veriyorum. Şimdi buna cevap versinler. Bırakın magazini falan.
Şimdi Deniz Hanım, ben sizi bir anne olarak, kendim de bir anne olarak bu gerginliğinizi, bu endişenizi çok iyi anlayabiliyorum. Çok da
Ben sapına kadar haklıyım hanımefendi.
e, ben size haksızsınız demedim. Bakın çok ön yargılı yaklaşıyorsunuz bize. Biz burada konuyu anlayıp nasıl yardımcı olabileceğimizi e, aslında hep beraber.
Siz yardımcı olamazsınız. Devlet ve kanun yardımcı olur.
Tabii ki muhakkak, ama siz de kendinizi ifade etmek açısından, siz de kendinizi ifade etmek
Siz yardımcı olmak istiyorsanız yıpratıcı haberler yapmayın.
Peki, peki e, Aile
açısından bunu söylüyoruz.
Ben kendimi ifade edebilecek durumda bir insanım.
A- Aile Bakanlığı'na başvurdunuz mu efendim çocuğumun?
Her yere başvurduk efendim. Her yere başvurduk. Benim inanamadığım şey bu yasal prosedürler tabii ki işleyecek.
Evet.
Yargılanması gerekenler de mahkeme karşısına çıkacak. Benim inanamadığım şey hiçbir yasal yetkisi olmayan insanların cüreti.
Evet. Bu konuda son derece
Bu, bu cüreti nereden buluyorlar? Çok merak ediyorum. Bunun hesabını da kanun karşısında verecekler.
bu konuda son derece haklısınız. Çocuk sizi görmek istemese dahi e, Aile Bakanlığı'nın ya da işte savcı, hakimin, mahkemenin bir e, uzman e, tespit edip çocuğu onun himayesine vermesi lazım. Bu bir devlet kurumu.
Tabii ki ben el aleme niye güveneyim?
Bu bir devlet kurumu.
Devlet korumasında olması lazım çocuğun eğer annesinin yanına gelmek istemiyorsa.
Devlet kurumu, evet. E, aynen öyle olması lazım. Bu konuda evet haklısınız.
Evet.
Biz de medya olarak sesleniyoruz. E, son derece haklısınız.
yirmi dört saattir hangi cüretle bu insanlar çocuğu benden kaçırıyor?
Son derece haklısınız.
Hastaneye gidiyorum, oradan kaldık, kalkıyor Ayşe Nazlı, hastaneden çıkarıyor çocuğu. Nereye gittiler diyorum, bilmiyoruz diyorlar oradaki yetkililer. Hastane nasıl o sırada kolluk kuvvetlerini çağırmıyor? Baba entübe vaziyette, çocuğu himaye edemeyecek durumda. Ayşe Nazlı'nın hiçbir yasal yetkisi yok. Alıyor çocuğu, telefonunu da kapattırıyorlar. Bana oradaki görevliler söyledi. Nilüfer kızını aradı ve Poyraz'ın telefonunu kapattırdı dediler.
Aa.
Ben bu insanları tanımıyorum, etmiyorum. Bu insanlar niye yalan söylesin bana?
Evet.
Evet.
Ve on beş yaşında bir çocuktan bahsediyoruz. on sekiz yaşına kadar.
Bu insanlar neyin peşinde, neyi saklamaya çalışıyorlar ben anlamıyorum.
Ya
Ben çocuğumu
Çok haklısınız.
siz annesisiniz sonuçta.
tabii ki kendim görmek istemiyorum.